Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on Kasım Perşembe İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün on Kasım atamızı kaybettiğimiz gün, atamızın anma günü. Ee, buradan e, söylenecek o kadar çok şeyler var. Ben Ankara e, programının başındayken konuştum. Bayağı e, şimdi burada da e, aynı cümleleri yine kurmak istiyorum aslında. Çok şeyler konuşmak istiyorum ama atamız için yani ne kadar şey konuşsak inanın azdır. E, bu günde gerçekten e, tabii ki anacağız. İnşallah e, toprağa gani olur ve tüm silah arkadaşlarının, tabii böyle büyük bir önder, e, büyük insanın gerçekten kaybetmenin büyük acısı bir güne sığmamalı bence. Yani söylenecek çok şeyler var. Dediğim gibi inanın e, konuyu da şimdi fazla da e, değiştirmek istemiyorum. E, ben programımıza geçeyim arkadaşlar. Sizler benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Ankara programında en başında zaten konuştum. Ee, burada da e, tekrardan Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. E, gani gani toprağı olsun. E, nur içinde yatsın. Yani böyle büyük bir önder için yani inanın çok şeyler söylenecekti. Ben programa geçeyim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum ve birinci koşuda ilk startımızı verelim. Saatler on altı kırk beşi gösterirken Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim koşusu ile on tayın yer almış olduğu koşuda üç nolu Magnifuk. Bu Karaüzüm temsilcisi Mehmet Kaya'la en azından performans olarak diğer rakiplerine oranla biraz daha ön plana çıkıyor. yedi nolu Yelkenci, bu son temsilcisi Erhan Aktuğ'yla her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkandan da ben bugün etkili bir yarış bekliyorum. Benim önceliğim üç ve yedi olarak ama burada sürpriz ve genişletmek isteyenlere de dokuz nolu Genta Girls ve sekiz nolu Cik Cik'i ilave edebilirler. Önce üç yedi, daha sonra dokuz sekiz ama risk alırım derseniz üç birinciliğe biraz daha yakın, onu da söyleyeyim. Günün ikinci koşusuna geldik. Handikap on altı üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum yarışına. sekiz safkanın da yer almış olduğu koşuda iki nolu Bibahan. Bu Toket temsilcisi Cem Altun'la vermiş olduğu üç aylık araya rağmen güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Bana göre bugün birincilikte ilk şanslı gördüğüm isim oldu. dört nolu Might Maker. Mendip temsilcisi Muhammed Birbilgin'e Starlam Safkan'da yine genel performansı oldukça iyi, hazırlıkları da bir hayli arttıran bir isim. Ve bir nolu Asfar, şu Azalax temsilcisi Mürsel Kayış'la rakiplerine oranla biraz ağır kilo ama şu anda bana göre çok formda. Kum, çim ayırt etkili koşan bir isim. Bakmayın şu anda çim performansı gözüküyor ama kumda da çok başarılı yarışları var. O yüzden önceliğimiz iki dört birden yana. Ama burayı biraz genişletelim dersiniz çünkü çok sayıda safkanlar birbirine yakın ince ayarlarla geçiyor. O yüzden altı nolu Matrix, üç nolu Jason Bourne ve yedi nolu Tramhan'ı da en azından ilave edilebilecek diğer isimler. Yani bu ayak kapatmaya kadar gider, onu söyleyeyim.
Yani geriye bir iki tane dışarıda bırakıyoruz ama e, inanın e, kapatılacak ayak gibi oldu. üç, altı, evet iki tane <laughs> safkan kalmış. Onları da herhalde o kadar at yazan kapatır diye düşünüyorum. Önce iki, dört, bir, daha sonra altı, üç, yedi ve hepsine kadar gider arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldik. Şartlı üç dişilere ait üç yaşlı Arapların bin altı yüz metre kum yarışında dokuz safkanın da yer almış olduğu koşuda dört nolu Kral Taçı, bu Tüm Özbey temsilcisi Takoçoğlu'da start alıyor. İlk yarışında güzel bir ikincilik yaparak yarış hayatına başladı. İkinci yarışındaki birinciliği de oldukça gösterişli olan bu safkan ve iyi çalışmalarıyla bu yarışa katılıyor. Bence her geçen gün daha da iyi bu safkan. İleride de daha iyi seslerini duyacağız. Bu safkanın çok adını duyacağız. Görüntü onu gösteriyor. Allah ayaklarınızı bastırsın. İyi bir tay. sekiz nolu Şekeray, bu Joker temsilcisi Bekim Mert Mırık ile start alıyor ve yine aynı günün bir başka bölünen yarışında kazanan bir safkan. Ha, derece olarak dörde oranı biraz bir saniye kadar geri gibi ama şimdi her yarışı aynı kıyaslamamak lazım. Çünkü her yarışın temposu farklı olabilir. O yüzden e, kesinlikle buradan bazı arkadaşlarımız aldığını derece tutan arkadaşlar için söylüyorum. E, bazen bakın bu at bir saniye takmış, bu iki saniye takmış ama işte yarış e, gidişatı her şeyi değiştiriyor. Onu da söyleyeyim. Bir nolu Eyüp Han, bu Kazberk temsilcisi Ali Yıldız da bu safkanda bu aralar iyi bir form tutmaya başladı ve bana göre de etkili koşacak isim. Son olarak da Altınoğlu Ernur Hanım. Bu Tameroğlu temsilcisi Erhan Aktuğ'yla yine bugünün şanslı gözüken ismi. dört sekiz bir altı benim bu koşudaki sıralamam oldu. Günün dördüncü koşusuna geldik. Satış koşusu var. İki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışına sekiz safkanın da yer almış olduğu koşuda inanılmaz satış koşular bizi satışa getirecek ama e, bu grubun içerisinde bir yedi nolu Bismillah Keje gözüküyor. Bu Lil Bornet temsilcisi Erhan Aktuğ'yla en azından bu grup içerisinde birinciyle bir hayli yakın gördüğüm isim. Ben bir aksilik olmadığı takdirde kazanmasını bekliyorum ama performansı iyi mi? Vallahi pek iyi değil ama en azından <laughs> bunların içinde iyi gözüküyor. İşte bakalım şansımıza biri kötü koşarsa yandık eyvallah dedirtecek bir yarış. Ama ben artık bir yerde sığınmak zorundayız. yedi nolu Bismillah Keje'ye o yüzden e, tek olarak önereceğim. Ama başka yerde tek at, burada at arıyorum derseniz o zaman bir nolu Dev Yiğit'i ilave edin diyeceğim. Çünkü bu yarış için inanın yani <laughs> rahat kırk beş dakikamı aldı bu yarış. Çünkü at arıyorum yani bir ilave <laughs> edeyim bir şey arıyorum, at arıyorum ama atı artık herhalde yarış içinde bulacağız galiba. Vaziyet onu gösteriyor çünkü. Önce yedi diyelim. Daha sonra dediğim gibi bir yerde başka tek bulabilirsek biri ilave edebiliriz arkadaşlar. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Şartlı dört, dört, üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim koşusu iki ve sekizin ekili olduğu on iki safkanın yer almış olduğu koşuda. Tabi burası ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. on bir nolu Şahin Avay bir Invisible Sun temsilcisi Tokaçoğlu start alacak olan bu Kurtel ekürüsü. Burada Kurtel'in bir başka atı da bir tane daha var. Bir tane var. Başka yok galiba. Ama ekürü koşturtmuyor bunlar. Değil mi? Ekürü değil bunlar. Yok.
Evet, ekürüsüz yine kurteller koşturtuyor. Neyse on bir nolu safkan benim favorim. beş nolu Şükran Hanım, El Correo temsilcisi Cem Altun'la yine güzel performansıyla mesafeyle yatkınlığıyla şanslı. bir nolu Dutu Beauty, bu Dutu Free temsilcisi Mehmet Kaya'yla ağır kilosuna rağmen sonlarda etkili sprint yapabilecek bir isim. on iki nolu High Life bir triple bonus temsilcisi Ahmet Oluk'la start alan Safkan'da yine genel görüntüsü oldukça iyi. üç buçuk aylık bir arada bayağı Safkan'a yaramış ki güzel dereceli galoplarla bu yarışa katılıyor. Son olarak da ekürü avantajlı start alacak olan iki nolu King Jackson'ı da Mertcan Çelik'le ilave edip bayağı on bir, beş, bir, on iki, iki olarak geçebiliriz arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldik. Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim koşusuna üç ve altının ekür oldu. on bir safkanın yer almış olduğu koşuda on nolu güzel ve hızlı. Bu Karaüzüm temsilcisi Mehmet Kayala güzel performansıyla birinciliğe bir hayli yakın gördüğüm iki isim. iki nolu Bariton, bu Jungle temsilcisi Atakan Cem Dağ devrine start alan safkan sürekli yazıyoruz. O da sürekli gelmiyor. Son iki yarışı tabela dışı ama bu safkana aldanmayın. Bu safkan bu grupta her zaman iş yapabilecek kapasiteye sahip. İşleri de fena değil. Bir de beş nolu Gür Taha, bu Allah Altaha temsilcisi Mertcan Çelik de yine güzel performansıyla yine ön planda gözüken isim. O yüzden benim burada da tercihim on iki beş olacak arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldik. Şartlı beş, dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metre çim koşusuna bir ve yedinin ekür oldu. dokuz safkanın yer almış olduğu koşuda son iki yarışında arka arkaya kazanan ve bir de ekürü avantajıyla start alacak olan yedi nolu Onurlu Efe. Bu Onur Kağan temsilcisi Ali Yıldız'la güzel performansıyla kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Benim de bugünkü banko tercihim yedi nolu Onurlu Efe ve bir nolu Ildırlı ekürüsünden yana olacak. Günün sekizinci koşusuna geldik. Cennet Harası koşusu bir kısa vade yedi dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusuna ve on safkanın da yer almış olduğu koşu. Tabii Cennet Harası diyeceksiniz ki İzmirli olmayan veya hipodroma gitmeyen e, tabii ki bilemez. Büyük ihtimalle bilmiyordur. Cennet Harası bu bin dört yüz metre start gözüken yerin hemen arka tarafında ahırlar var arkadaşlar. Yani oranın ismi Cennet Harası diye geçiyor zaten. Tabii bölge bölge e, parsellemişlerdi. Hatta bir ara o padok tarafında da ahırlar vardı. Orayı yıktılar zaten. Eskiden bayağı o ilk e, atlar oraya gidiyordu. Genelde sezon açılıma doğru e, dağılıyorlardı. E, Cennet Arası her sene klasik olarak o koşu yapılıyor arkadaşlar. En azından e, İzmir'in bir haralar, yani atların olduğu yer zaten bu bin dört yüz metrenin orası. Ama bayağı büyük bir yer arkadaşlar. Yani inanın bir uçtan bir uca yürümek bile <laughs> bayağı vakit alıyor. Onu söyleyeyim yani çünkü devamlı gidip geldiğim için. Gerçi şimdi gitmiyorum da en azından gittiğim zamanlar için. Ama arkada daha güzel yerler vardı. Pist vardı. Ben bir gün orada <laughs> atı kaçırdım. <laughs> Neler çektim orada.
Neyse gelelim buraya sekizinci koşuya. Ben bir nolu Oda Jini. Bir Kulolu temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alan Safkan güzel performansıyla burada da birinciliğe bir hayli yakın gördüğüm isim. beş nolu Yumi. Bir Fast Famous temsilcisi Mustafa Çiçek'le yarış hayatına güzel bir ikincilik ve arka arka iki tane birincilik ve güzel hazırlıklarla burada da şans verdiğim diğer isim bir beş. Diğer rakiplerine oranla bir hayli ön plana çıkan isim. Ama tabii ki burada sürpriz arayışına girmek isteyenler olacak. iki nolu Blackpink, dört nolu Kitten Girl ve altı nolu Cantaloupe de ilave edilebilecek diğer isimler. Önce bir beş, daha sonra iki dört altı. Günün dokuzuncu koşusu Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim kursuna geldik ve on safkanın da yer almış olduğu koşuda dokuz nolu Efsanenin Kızı, bu Kafkaslı efsanesi temsilcisi Müslüm Baydan'la start alıyor. Performansı oldukça iyi, hazırlıklarda oldukça iyi gözükünce de bence burada da birinciliğe bir hayli yakın gördüğüm isim oldu. Bir nolu Aslan Tepesi Bayhan temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alan Safkan iki tane sıfırdan sonra nihayet üzerindeki fazlalıkları atıp artık biraz da formunu bulmaya başladı ve dördüncülüğüyle ve hazırlıklarıyla biraz daha ön plana çıkan isimler arasına girdi. üç nolu Derinden bu Özgün Soylu'nun temsilcisi Mustafa Çiçek'le yine Safkan'ın genel durumu oldukça iyi gözüküyor. Ve iki nolu Canova bir Kazberk temsilcisi Bekir Mert Mırık ile start alan Safkan'da görmüş olduğu iki yarıştan sonra toparlanmaya başlayan bu Safkan'dan da etkili bir yarış bekleniyor. O yüzden önceliğimiz dokuz, bir, üç, ikiden yana ama bir ilave yaparsak bu da Altınoğlu mütercim olur. Yine bir Jungle temsilcisi Atakan Cem Dağ devrende en azından idmanlarda işleri fena değil. Yani öncelik dokuz, bir, üç, iki, daha sonra altı. Günün son koşusuna geldik. Henüz gelmedik. Şimdi geldik. Evet, handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim koşusuna on iki safkanın da yer almış olduğu koşuda on iki nolu Mimoza. Bu Kulolu temsilcisi Emre miydi kardeşimizin ismi bakalım. Ray Çizik'le start alıyor. Son güzel ikinciliğiyle, artan formuyla bence bu safkanı kesinlikle ihmal etmeyin. Ben ilk sırada şanslı görüyorum. Altınoğlu Opia, Scarface temsilcisi Bekir Mert Mırık ile güzel performansına güzel bir birincilik ve arkasından güzel hazırlıklara sahip Altınoğlu Opia. İki nolu Blue Thunder, bir Victor Galop temsilcisi Ali Yıldız da yine son dört yarışları tabela dışı olmuş olsa da bence son yedinciliğinde beş gün önce yaptığı bu yarış ben bana göre bu yarışın provası niteliğindeydi. Daha sonra beş nolu Lady İrem Scarface temsilcisi Mustafa Çiçek de son güzel birinciliğiyle ve yedi nolu Batıray Bu Fly By Me temsilcisi Alperen Oluk'la yine bugünün etkili isimleri arasında gözüküyor. Zor bir koşu. Önceliğimiz on iki, altı, iki, beş, yedi. Ama dediğim gibi burada bayağı safkanlar birbirine çok yakın. O yüzden e, bayağı biraz da genişletmek isteyenlere de e, üç nolu Royal Uygur, dört nolu Testifi, on nolu Zaldır ve dokuz nolu Bianco'da ilave edilebilecek diğer isimler. Yani kolay bir yarış değil, bayağı bir zor. Ben hemen şablonu bırakayım size. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.